Dostlar, mən Abbas Məsimli. Bugün sizlerle birlikte yanımda Şahin var. Şahin, nə dersən?
Sağ olun.
Bugün köy serverına başladıq. Şahin, sen niye gedib əşya yığmırsan?
Arkadaşlar ben evlerin içine bakıyorum.
Bax.
Sandık aktarıyorum.
Şahin, o evə girmə, orada heç nə yoxdur onsuz da.
Hadi bakacağım.
Və nə vursun?
Zümrüt var ya.
Zümrüt burada heç nə işə yaramır.
Kömür.
Əsas bizə lazım kazmaydı. Gəl.
Aldın sen kazma.
Kazma ilə burada sən nə yapacağım? Gedək. İndi gələm o birisi evə. O birisi Teymurad evinə.
Git sonra şey eləyərik.
Hə. Şu şeyi de buraya koyaq programı. Neyse.
Arkadaşlar benim de parkurumdakilerim çok iyi.
Tabi tabi. Doğru.
Yani fakirlere de bakıyorsunuz, burada bakarsanız Minecraft parodileri şehrinde de.
Evet, suya düştüm. Oğlum boş ver Minecraft parodilerini, sonra konuşursun. Şu anda bir ciddi bir server'a başlamışız. Sen ne diyorsun? Oh ekmek, oh oh, burada hiçbir şey yok. Allah kahretsin. Neyse. Şahin. Şahin, 5 tane demirim.
Ya bu da niye? Ay, şey bu da niye çıkmıyor şey?
Hı. Evleri kıracağım ha.
Niye?
Ya da kırmayaq. Neyse, boş ver.
Ay, buradan niye ağaç kırırım, ağaç düşmür?
Bakayım ben.
Allah.
Bu şunlar da çiçekler de ekey. Ekilmiyor mu? Ha, şu ekiliyormuş. Ha.
Düşmür. Bak düşmür.
Məndə qırıldı.
Məndə düşmür.
Mən indi qılınc eləyəcəm səninlə mənə.
Mənə düşmür. Ha, deyir 4-5 dənə düşübdür. İndi don olmuş. Arkadaşlar hatta o. Arkadaşlar. Reklam geldi arkadaşlar bana ya.
Tüh. İkim stick edeyim, iki dənə qılınc eləyirəm səninlə mənə.
Arkadaşlar. Oğlum geleceğim geleceğim. Zümrüt.
Gel sana kılıç atacağım. Gel.
Bekle, ben kendi kılıcımı kendim yaparım.
Var lan məndə qılınc. Dəmir qılınc var.
Bunun yerine kendi bir...
Hardasan sən bu dəqiqə? Onu gördüm səni.
<clears throat> Geliyorum.
Dur abi, ben artık koydum.
He. Demir kılıç eləyeceğim sağ güclü.
Hı, yap.
Taxta neysən? Ay gecə Şahin. Sən nə xərcəyik?
Yatmaq istəyirəm.
Dirənməliyik.
Nəyə?
Dən. Pardon.
Pardon abicim. Keşke evde sıkışıp kalak.
Amma bax bura gəl. Hardasan?
Buradayım.
Gəl, al sana demir qılıç.
At abi.
Attım. İndi mənə bax. Şahin. Şako.
Efendim abi.
<clears throat> Acıkmışım, bir yemek yiyeyim.
Etim var mı?
Yox, ekmeğim var. Qoyun axtarmalıyıq biz.
Koyun mu?
Qoyun axtaraq ki.
Sen koyunu bana diye abi ya.
Aha, biri buradadır.
Bulurum bulurum bulurum.
Dəmirim ay aman, makasımız olsaydı yününü qırxardıq.
Köylü kardeş gidin evin buradan.
Tək yedi. Bir dənə yünümüz var hələ ki. Gecə orunda zombilər gələcək.
Gelifler.
Hı? Nə zarafatsız görüblər. Şəxsən mən görmədim. Gəlsələr zor olar.
Bak niye?
Yavaş danış biraz. Çünki pardon, vurma bana. Oğlum, craftsman sıkıntılı ya.
Yo, daha da güzel.
Biliyorum da burada çok yaratık çıkıyor. Tavuk, sen ne yapıyorsun orada ha? Manyak. Oğlum harbi Allah. Gece gece önümüzü de göremiyoruz ya.
Abi gece gece niye göreceksin?
Hı. Hiçbir şey. Niye vuruyorsun köylüye? Ne yapmış o sana? Acaba şu
Allah.
Bomb. Geberdin Şahin.
Hayır.
Kaç ben yanıma kaç. Baba indi bütün donundan bir koyma.
Öldüm.
Hamısını öldürdüm.
Ben ölmedim.
Creeper patladı.
Şimdi al. Zombi değil.
Yemek ye.
Benim.
Şuraya bak. Niye? Tamam, sen burada bekle.
İnterneti bağlayak.
Yok. Bak, Ben Minecraft oynuyorsan internet bağlayırsın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, Minecraft'ta bu.
Minecraft mı neyse ama.
Arkadaşlar ben giremiyorum.
Saklan şuraya. Ay korkuyorum, şuradan gelebilir.
Yemek ye yemek. Allah kahretmesin.
Canım doldu biraz.
Ben çıkıp tezden geleceğim ya.
Abi. Neyse tamam. Bak bak. Sala bak. Sala bak. Sana tutturmaya çalışıyor. Salak.
Bir tane ok olsa.
Köylü. Aha işte zombi. Gücün köylüye mi yetiyor lan? Sıkıysa buraya gel.
Kaç sen oradan go. Çektin sen şeyi.
Ne? Geldi. Oğlum ben durduk yere niye uçuyorum?
Hiç sıkıntı yok.
Neyse. Oradan köyde Allah'tan kılıcımız var kırıp.
Oha Allah. Creeper ne yapmış lan burayı?
Heh, düzeldin mi? Sağ birisi vurdu.
Hiç kimse vurmadı abi.
Hı. Uy, ne yapacağız? Biraz gezelim şöyle.
Karşımıza zombi vallahi çıksa ben yanarım.
Bak bak geliyor. Bak. Uy sen kıyam. Seni öldüreceğim. Nereye? Bak bak bak. Şok. Artık ekmeğim de bitti. Çürük et yiyeceğim artık birazdan. Aha örümcek. Şahine üstüne geliyor. Heh, gel. Gel bak dümdüz gel. Gel.
Bas.
Heh. Dibinde daha yiyeceksin. Sen niye bu örümcekten nefret ediyorum. Onun sıkıntılısı o. Evin üstüne bile... Pardon. Sen ne yapıyorsun burada?
Git yapma.
Gebertirim mi?
<laughs> Bana ekmek ver.
Tamam. Çürük tamam veriyorum ama sadece çürük et verebilirim.
Çürük et verme.
Açlıkta ben de ölüyorum.
<laughs> Evet, et çürük et verir olmasa.
Bekle lan burada. Burada terevez var da lan. Burada terevezlerden niye yaranmırıq?
Tez tez. Onu şöyle ben şöyle.
Dur bunu kırık. Neyse. Çok az kaldı. Biraz da kesin artık videomu bitirek.
Video biter.
Daha sonra Şahin de kanalı var.
Arkadaşlar.
Ona da abone olun.
İkili dostlar değil arkadaşlar.
Oo havuç. Bir sürü havuç.
Beni de getir bana da. Ne kaç tane?
29 tane havuç.
20'si benim, 9'u senin. Yok ya.
Sandık var mı? Oğlum.
Hayır yok.
Sen benim yanıma gelebilir misin? Sandığa bak 28 tane. Tamam gel buraya.
Nereye abi?
Gel benimle. Beni takip et.
Geliyorum geliyorum.
Allah birisi attı lan. Bak salağa bak. Şunu bir indireyim sonra gidelim. What sok.
Şöyle git buradan, git git.
Ben gidiyorum. Haydi bak. Vur haydi. Oh sağ ol iskelet. Kaç buradan gel.
Bu eve, bu eve sandık var bu evde.
Ama evde sandık patladı.
Patlamıyor.
O halde 28 tane avuç var. 24'ü senin ya da 14'ü senin, 14'ü benim.
Ey! 3 dakikadan bir reklam geldi.
Bak ben ne yapayım. Şöyle kır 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 kır. Kazmayla kırarım lan, canavarım.
Arkadaşlar bu manyak.
14 tane koyuyorum. 3, 4, 5, 6, 11, 12, 13, 14.
Oğlum sen manyak mısın lan?
Şunu koy. 10 iskelet geliyor lan.
Koyma lan, vurur.
Ben ne yapayım, sen kendini.
Aa koyma. Koyma, vurur.
Şimdi de bana geldi. Kaç canım var? Bitirelim artık videoyu.
4.
Artık videoyu bitirelim. Gelecek yarın yaparız.
1.
Evet arkadaşlar. Videoyu bitiriyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.